İkinci bayram gününden ana haber bültenimizden mutlu akşamlar, gelişmelerle karşınızdayız. Avrupa'nın en büyük havayolu şirketlerinden Corendon Airlines'ta Zafer Havalimanı'na sefer düzenleyecek şirketler arasına katıldı. Corendon Airlines Zafer Havalimanı'na ilk seferlerine 24 Haziran 2022 tarihinden itibaren başlayacak.
Yılda 2,5 milyon yolcuya hizmet verecek.
Corendon Airlines Avrupa'dan Zafer Bölgesel Havalimanı'na uçuşlarına başlıyor. Türkiye'nin ilk bölgesel havalimanı olan Zafer Havalimanı yeni seferlerle güçlenmeye devam ediyor. Avrupa'nın önde gelen havayolu şirketlerinden Corendon Airlines 24 Haziran 2022 tarihinde Zafer Havalimanı'na seferler düzenlemeye başlayacağını duyurdu. Corendon Airlines başlangıçta Zafer Havalimanı ile Amsterdam, Brüksel, Köln ve Düsseldorf şehirleri arasında karşılıklı seferler düzenleyecek. Corendon Airlines, Zafer Havalimanı ilk seferlerine 24 Haziran 2022 tarihinden itibaren başlayacak. Yurt içinde ise İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na seferler düzenleyecek. Uygun bilet fiyatları ve güvenli uçuşlarıyla Avrupa'da tercih edilen Corendon Airlines, Avrupa'da en fazla yolcu taşıyan havayolu şirketlerinden biri durumunda. Zafer Havalimanı dünya standartlarındaki modern altyapısı ve tesisleriyle bölge ulaşımına 7/24 hizmet sunarak destek veriyor. Türkiye'nin tarım, ticaret ve turizminde önemli bir potansiyele sahip olan Afyon, Uşak ve Kütahya illerinin ekonomik ve sosyal gelişimine katkı bulunmak üzere inşa edilen Zafer Havalimanı, bölgenin yurt içi ve yurt dışı hava ulaşımı için modern, uzun vadeli ve kalıcı bir çözüm sunuyor. Corendon Airlines, Zafer Havalimanı'na ilk seferlerine 24 Haziran 2022 tarihinden itibaren başlayacak. İstanbul'un et eti ihtiyacının 3/4'ünün karşılandığı ilimizdeki tarihi Kasaplar Çarşısı can çekişiyor. Uzun yıllardır restore edilmesi konuşulan çarşıda dükkanlar bir bir boşaldı ve şu anda sadece birkaç esnaf faaliyet gösteriyor. Esnaflar 42 yıldır restore edilmesi konuşulan çarşıdan umudunu kestiklerini belirtiyorlar. Afyonkarahisar Tarihi Kasaplar Çarşısı esnafı yaklaşık yarım asırdır restore edilmeyi bekliyor. Uzun yıllardır dökülmeye başlayan Kasaplar Çarşısı'nda bir zamanlar iğne atsan yere düşmüyordu. Küçük küçük dükkanların bulunduğu çarşıda dükkan sahiplerinin bir araya gelememesi ve yerel yönetimlerin konuya el atmaması nedeniyle restorasyonu rafa kaldırıldı. Son demlerini yaşayan Tarihi Kasaplar Çarşısı'nda Yüzlerce kasap esnafından sadece 3-5 dükkan kaldığı gözlenirken onlar da sucuk ve sakatat satarak ayakta kalmaya çalışıyor. Kendilerine sahip çıkılmasını isteyen esnaflar harabeye dönen çarşının bir an önce restore edilmesini istiyor. Kasaplar Çarşısı'nda yıllardır esnaflık yapan Adalet İnanır, çarşıda işlerin bitik olduğunu söylüyor.
Bağışlamada hiç ilgilenen yok kardeşim. Kendi kadarıyla baş başa kaldı bu çarşı.
Çarşıda 40 yıldır esnaflık yapan Mustafa Dursunsa, köylü buraya gelmedikten sonra bu çarşı bitti dedi.
42 senedir yenilenecek. Abi bizim burası şahıs yeri. Burada yenilenmez. O diyor benim o 5 metre dükkan var burada, 3 metre dükkan var. Yani birleştiremediler. Birleşmediği için de burada yenilenmez. Anca yenilenip de türbe gibi burayı da bir restore falan yaparsalar ancak öyle olur.
Dükkanların boş kaldığını belirten Ramazan Kocabıyık ise eskiden iğne atsan yere düşmezdi dedi.
Yapılsın abi, daha iyi olur. Evet. Tabii hem müşteri gelir abi. Kocaman çarşı boş. Dükkanlar boş abi. Eskiden öyle miydi? Eskiden inna yere düşmezdi abi. Ben çocukluğum burada geçti. Bu çarşıda geçti yani. Yok eski şey yok.
Sayın seyirciler, yeni doğan bebeklerin ilk hediyesi Afyonkarahisar Belediyesi'nden. Afyonkarahisar Belediyesi şehrimizde dünyaya gözlerini yeni açan her bebeğe hoş geldin bebek diyor. Belediye Başkanı Mehmet Zeybek'in önderliğinde Muhtarlık ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü tarafından yürütülen proje kapsamında şimdiye kadar on binlerce aileye ulaşıldı. İnsan odaklı yatırım ve projelere imza atan belediye yeni doğanlar için hazırlanan bebek çantalarıyla ailelerin mutluluklarına ortak oluyor. Yeni çocuk sahibi olan Afyonkarahisarlı ailelere içerisinde zıbın, ateş ölçer, bez, çorap, şampuan, battaniye, bebek yağı, tırnak makası ve benzeri malzemelerin olduğu çantalar hediye ediliyor. Projeden faydalanmak içinse beyaz masaya başvurmak, bebek bilgi formunu doldurmak ve bebeğin kimlik numarasını ibraz etmek gerekiyor. Bu sayede merkezde ikamet eden tüm bebek sahibi olmuş aileler Hoş Geldin Bebek projesinden yararlanabiliyor. Belediye tarafından sağlıklı nesiller yetiştirmek ve ailelere katkı sağlamak amacıyla başlatılan proje kapsamında şimdiye kadar 10.200 bebek seti hediye edildi.
Şöyle bir bebek setimiz var bir tane. Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek'in başkanımızın.
Belediye Başkanı Mehmet Zeybek de 7'den 77'ye doğumundan ölümüne kadar Afyonkarahisar Belediyesi olarak insanların hizmetinde olduklarını söyledi.
2019 seçimlerine girerken gönül belediyeciliği sloganıyla girmiştik. Bunu birebir alanda da yansıtalım istiyoruz. Doğumundan ölümüne kadar insanımızın, Afyonlu hemşerilerimizin her daim yanında olduğumuzu bir kez daha ifade ediyoruz. Yeni doğan bebeklerimizle annelerimize kolaylık olsun, ailelere küçük de olsa katkıda bulunalım diye bebek seti hazırlandı. Çanta şeklinde arkadaşlarımız biraz önce ona da baktık. İçinde neler var? İlk etapta annelerin, ailelerin rahat edebileceği, anında yanlarında bulabilecekleri eşyalardan oluşan bir set hazırlanmış. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ailelerimizde bir kez daha yanlarında olduğumuzu belirtmek istiyorum.
İlimizdeki Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Moda Tasarımı bölümünde geleceğin modacıları yetiştiriliyor. Geleceğin modacıları bu bölümde yetişiyor. Afyonkarahisar Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Moda Tasarımı bölümünde geleceğin modacıları yetiştiriliyor. Bu bölümden mezun olanların işi de garanti. İş dünyasının özellikle tekstil sektörünün takibinde olan bölüm, kısa sürede hayata atılmak isteyen ya da modaya ilgi duyan öğrenciler tarafından tercih ediliyor. Moda tasarım bölümüne giden öğrencilere bir ürünün sıfırdan başlayıp paketlenmesine kadar geçen süreç uygulamalı olarak anlatılıyor. Öğrencilere terzilerin tek tek yaptığı üretimle birlikte fabrikaların yaptığı seri üretim süreci de anlatılarak öğrenciler kendileri terzilik yapabileceği gibi fabrikalarda seri üretimde de ara eleman olarak çalışabiliyorlar. Öğrenciler aldıkları eğitimle fabrikada bir ürünün tasarımından son ütüsüne, paketlenmesine kadarki olan süreci öğreniyorlar. Hatta diploma aldıkları zaman meslek lisesi öğrencilerine iş yeri açma belgesi veriliyor. Afyonkarahisar Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Tasarım Bölümü Öğretmeni Hatice Çelikbaş bölüm hakkında şu bilgileri verdi.
Moda tasarım alanında geleceğin modacılarını yetiştirebiliyoruz diyebilirim size. Bilgisayarlı kalıp sistemi, normal kalıp sistemiyle önce dikecekleri kıyafetlerin kalıplarını çıkartıyorlar. Kendi bedenlerine ya da başkalarına dikmek istedikleri kişilerin bedenlerine. Sonra bunları kumaş üzerinde kalıpları uygulayıp kesim yapıp dikip kıyafetlerini tasarlayıp giyme olanağına kavuşuyorlar. Bu alanımızla ilgili bizim, ben öğrencilerime hep şunu söylerim, evinizde oturduğunuz yerden bile para kazanma imkanınız vardır. Küçük bir makineyle. Bugün dışarıda bir paça bastırma 20-25'ten aşağı değil. Evinde oturduğu yerde 20 lirayı kazanabilir bir günde, bir yarım saatte öğrencimiz.
Öğretmen Çelikbaş atölyede sipariş de aldıklarını anlattı.
Atölyemizde aynı zamanda sipariş usulü çalışma yapmaktayız. Çekimde gördüğünüz cübbeler bir anaokulu öğrencileri için çalışılmış, sipariş çalışılmış cübbelerdir. Kumaşı bizden ya da müşteriden olmak üzere sipariş alıyoruz. Onların çalışımını yapıp ürünü müşteriye teslim ediyoruz. Çizimlerini yapabilirler, istedikleri modeli seçip bunu kalıba dökebilirler. Bunların eğitimlerini de veriyoruz. Tasarım yapıp bunu kendi kıyafetlerinde de tasarlayabilirler. Afyon'da tekstil çok fazla gelişmiş değil ama şu andaki benim geçen bir önceki yıl mezun öğrencilerim hepsi tekstilde çalışıyorlar. Geçen biz mezun veremediğimiz için çok fazla bu konuda daha bilgim yok. Biz mezunlarımızı da takip ediyoruz. Mezun ettiğimiz öğrencilerimiz genelde çalışan öğrenciler oluyorlar.
Afyon Kocatepe Üniversitesi Yaban Hayatını Kurtarma Rehabilitasyon Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde geçtiğimiz 2021 yılında 1000'e yakın hayvanın tedavi edildiği belirtilirken, tedavi edilen hayvanlar arasında ateşli silahla yaralanan kuşların sayısının fazla olması dikkat çekiyor. Afyon Kocatepe Üniversitesi Yaban Hayatını Kurtarma Rehabilitasyon Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi Akürem'de geçtiğimiz 2021 yılında 1000'e yakın hayvanın tedavi edildiği belirtilirken, tedavi edilen hayvanlar arasında ateşli silahla yaralanan kuşların sayısının fazla olması dikkat çekti. Akürem'de geçtiğimiz yıl adeta yaban hayatının kurtarılması için seferberlik gerçekleştirildi. Akürem sadece Afyonkarahisar'a değil, aynı zamanda bölgenin yaban hayvanlarının da hayatını kurtarmak için hizmet vermeyi sürdürüyor. Akürem Müdürü Doçent Doktor Emine Hesa Kandır merkezde hayvanlar için yapılan müdahaleleri anlattı. Geçtiğimiz 2021 yılı içinde kendilerine tedavi ve rehabilitasyon için getirilen birçok hayvana müdahale edildiğini ifade etti.
Merkezimizde farklı türler tedavi ve rehabilitasyon süreci altındalar. Bunlar işte başta memeliler olmak üzere sayarsam çakal, kurt, tilki, geyik, yaban domuzu ve bunların yanı sıra çok farklı yırtıcı kuş türleri, akbabalar, kara akbaba var iki tane, küçük akbaba, kaya kartalı, şah kartallar, kızıl şahinler, normal şahinler, kerkenezler, bir tane puğ, bir tane balıkçıl. Bu hayvanların genel durumları şu an kimisi doğaya dönebilecek aşamaya yaklaşmak üzereyken kimisi de belki de ömürlerini bizimle tamamlamaları gerekecek düzeyde.
2021'de 1000'e yakın hayvana hem tedavi süreçlerine hem de rehabilitasyon süreçlerine destek verdiklerini vurgulayan Kandır açıklamasını şöyle sürdürdü.
2021 yılında 1000'e yakın hayvana hem tedavi süreçlerinde hem rehabilitasyon süreçlerinde destek vermeye çalıştık. Bu hayvanların geliş nedenlerini sıralayacak olursak başta travmalar en ağır şekilde ve en yoğun şekilde gelen vakalar. Özellikle de yırtıcı kuşlarda çok fazla travma vakasına rastlamaktayız. Yine ateşli silah yaralanmaları özellikle kış aylarında karşılaştığımız, av sezonun başladığı dönemde en çok rastladığımız yırtıcı kuşlarda görülen daha çok.
Yaban hayatını olumsuz etkileyen en büyük faktörlerin başında insan baskısının geldiğini dile getiren Kandır, dünya genelinde zaten insan baskısından dolayı yaban hayatı üzerindeki popülasyonlarda büyük bir azalmanın söz konusu olduğunu söyledi. Kandır açıklamasının sonunda avcılık sporuyla uğraşan kişilere de seslendi.
Belki de burada insanoğlu en başta vazgeçebileceği avcılık içgüdüsü ya da artık hobi olarak nitelendirilse de avcılığın kaldırılması gerekiyor ki Hayvanların zaten barınma problemi, habitat kayıpları, beslenme sorunları arttığı bir süreçte avcılıkla ya da avcıların bu hayvanlara biraz daha vurmaktan vazgeçmeleri ve doğaya tüfek yerine fotoğraf makinesiyle gidip onları fotoğraflamaları belki çok daha doğru bir karar olacaktır.
Akurel Müdür Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Hanifi Aydınsa merkeze gelen hayvanlara gerçekleştirilen cerrahi müdahaleler hakkında bilgilendirme yaptı.
Genel muayenesini yaptıktan sonra ilk müdahalemiz yara varsa açık yaramız onu dezenfeksiyonunu ve temizliğini yapıp daha sonra hemen röntgen odamıza alıp röntgenini çekiyoruz. Kırık varsa kırık tedavisini pin uygulayarak ya da diğer osteosentez tedavi yöntemleriyle hayvanları iyileştirmeye gidiyoruz.
Şuhut ilçemizde unutulmaya yüz tutmuş geleneklerden Ferfene düzenlenen etkinlikle yaşatıldı. Şuhut ilçesinde Başören Şehit Yusuf Erol İlkokulu Öğretmenler Odası'nda düzenlenen unutulmaya yüz tutmuş geleneklerden Ferfene etkinliği yoğun bir katılımla yaşatıldı.
Dört yönden esse her yeli, göz göz olsunlar çatlasın.
Yapılan etkinlikte Malatyalı Üsteğmen Hasan Yassıkaya tarafından Sunam Türküsü eşliğinde Sunam Türküsü'nün öyküsü anlatılırken katılımcılarınsa duygu dolu anları gözlerden kaçmadı.
Öykümüzün <clears throat> gerçek kahramanları Fahri Kayahan bir Malatyalıdır. Fahri Kayahan o kadar ki eşine sevdalıdır ki bu dillere destan bir sevdadır. Eşinin adı Sunan'dır. O Sunasını çok sever. Fahri Kayahan'ın yaşadığı dönemde hamam sefaları meşhurdur. Kadınlar hamama gider. Hamamda tabi kadınlar bulunduğu için birbirlerini görürler. Komşusu Neriman Hanım Sunan'ın sırtındaki bir beni görür. Bir vakit sonra eve gittiğinde komşusu Neriman bunu kocasına anlatır. Sunan'ın sırtındaki beni. Fahri Kayahan'la Neriman Hanım'ın kocasının arası iyi değildir. Bir gün kahve meydanında karşılaştıklarında Fahri Kayahan'a Neriman Hanım'ın kocası kalkar der ki, biz senin karının sırtındaki beni daha iyi biliriz der. Fahri Kayahan neye uğradığını şaşırır. Böyle bir şeyle karşılaşması ona çok ağırdır. Hiçbir erkeğe uygun da değildir. Fahri Kayahan oradan ayrılır, evine gelir.
Sunam der, ben bir şey duydum. İçim içime sığmamakta. Derdimi sana nasıl diyeyim der. Falanca kişi senin sırtındaki beni söyledi der. Bunu diyen Sunam beyninde vurulur. Fahri Kayahan'a Sunam, benden böyle bir şey bekleme beyim. Ben sana ne kadar sevdalıyım bilirsin der. Ama gel zaman git zaman Fahri Kayahan'ın beyninden bu fikir ayrılmaz. Dertlenir, dertlenir günlerce. Bir gün eve gelir, Sunası kendini asmış bir vaziyette bir mektup bırakır. Ben seni çok sevdim beyim. Sana ihanet etmedim. Sana sevdam vardır. Bu laflara aman etme beyim. Benim sana ihanetim yoktur der. O günden bugüne Fahri Kayahan büyük bir derde düşer. Sabahlara kadar ağlar ve en sevdiği memleketi olan Malatya'yı dahi terk eder. El sözüyle kalkıp da inanıp da hayatını karalamadır. Türkümüzün ana mevzusu. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz.
Zaman zaman duygu dolu ve eğlenceli anlara sahne olan Ferfene etkinliğinde yöresel tel helva çekilerek türküler söylenip güzel anlar yaşandı.
Çağırırım sunam, sesin duyulmaz. Uyan sunam uyan uyan derin uykumda.
Sayın seyirciler, havalar ısınıyor ve vazgeçilmez meyvelerden olan karpuz çoktan çıktı bile ve karpuzun birçok faydasının olduğunu belirten uzmanlar özellikle kilo alıp vermede karpuzun büyük fayda sağladığını dile getiriyorlar. Sıcak yaz aylarının vazgeçilmez meyvesi karpuzun birçok faydasının olduğunu belirten uzmanlar özellikle kilo alıp vermede karpuzun büyük fayda sağladığını dile getiriyorlar. Diyetisyen Hülya Özel, sağlıklı beslenmek için özellikle tavsiye ettiği karpuzun mideyi rahatlattığını ve cildi gençleştirip nemlendirdiğini söyledi.
Yaz meyvelerin başında gelen karpuz, hem %92 su oranı ile beraber serinleten, vücudu nemlendiren, su ihtiyacını karşılayan bir meyve.
Genellikle bir dilim bir santimetre kalınlığında, ondan sonra 3 parmak kalınlığındaki bir dilim karpuz bir porsiyon meyve demek oluyor bizim için. Genelde 200 grama tekabül ediyor. Su oranı yüksek, evet, ama içeriğindeki fruktoz oranı kanı hızlı bir şekilde yükselttiği için glisemik indeksi yüksek. Bu yüzden özellikle diyabet, ondan sonra gestasyonel diyabet ve de insülin direnci olanlarda yoğun bir şekilde tüketiminin olmamasını istiyoruz. Bir dilime genelde 3 üçgen dilim demek oluyor. 3 üçgen dilimlik bir porsiyon karpuz meyvesi ortalama 50 ile 70 arasında bir kalori getiriyor. Kilo alıp vermelerde çokça kullandığımız diyetlerde yer aldığımız bir meyve. Biraz da kişiye özgü olarak porsiyon kontrolünü sağlıyoruz. Mideyi biraz daha rahatlatma, ondan sonra cildi gençleştirme, nemlendirme özelliği var.
Özel, karpuzun tansiyon hastalığına da iyi geldiğini ve kalp damar rahatsızlıklarında da kendini belli ettiğini vurguladı.
Tansiyon, özellikle tansiyon problemi olanlarda biraz daha güzel sonuçlar veren bir meyve. Çünkü içerisindeki özellikle çekirdekleri birazcık daha kalp damar rahatsızlıklarında da kendini belli edip olumlu bir şekilde etki gösteriyor. İçeriğindeki kırmızı rengi veren likopen maddesi sayesinde de antioksidan bir özelliği var. Kansere karşı yararlı bir şekilde olumlu sonuçlar verdiğini söyleyen araştırmalarımız da var. Çekirdekleri özellikle bizim bu yörelerde karpuz çekirdeği bir karpuz türünün olan ürünüdür ve de çokça tercih edilen, kullanılan bir kuru yemiş olarak tüketiliyor. Daha çok karpuz çekirdeği iri taneli olan karpuz çekirdeklerinin haşlanarak tüketilmesi mantığına dayanıyor. Tuzla biraz daha fazla haşır neşir olduğu için ödem yapma özelliği var. Öbür türlü de kendisi zaten kuru yemiş çekirdek olduğu için 100 gramı yaklaşık olarak 500 kalori tekabül ediyor. O yüzden ölçü olarak biraz daha dikkatli kullanılması gerekiyor.
Tansiyon problemi olanların da yine aynı şekilde tüketimden kaçması gerektiğini belirtti.
Tansiyon problemi olanların da yine aynı şekilde tüketiminden kaçınılması gerekiyor. Karpuz meyvesinin su oranı yüksek olduğu için vücudu nemlendirme, ondan sonra cildi parıldatma özelliği var. Kişinin birazcık daha yağ hücrelerinin yakmasına yardımcı oluyor. Aynı zamanda daha dinç tutmaya yardımcı oluyor. Yemeklerden önce, daha doğrusu ara öğün olarak tercih edildiği zaman yanına bir dilim peynir, ondan sonra bir bardak ayran olarak tercih edildiği zaman kan şekerini hızlı bir şekilde yükseltmezken aynı zamanda daha uzun süre tokluk sağlıyor. Yine karpuz meyvesinin içeriğindeki potasyum maddesi sayesinde özellikle spordan sonra tüketildiği zaman kas ağrılarına iyi geliyor. Potasyum içeriği yüksek olduğu için miktarı abartılmaması gerekiyor, özellikle böbrek rahatsızlığı olanlarda.
Sayın seyirciler, Yargıtay 8. Hukuk Dairesi milyonlarca kiracıyı yakından ilgilendiren emsal nitelikte bir karara imza attı. Kiracıyla mülk sahibi arasında yıllardır süren tartışma yargıya intikal etti. Yüksek Mahkeme kira sözleşmesinin kiralayanın ölümüyle sona ermeyeceğini, mülk sahibinin ölümü durumunda tüm mirasçıların kendiliğinden kiralayan sıfatını kazandığını ve kira sözleşmesinin devam edeceğini hükmetti. Buna göre Yargıtay, kiracı ölse bile kiradan mirasçıları sorumludur dedi. Karar temyiz edilince devreye giren Yargıtay 8. Hukuk Dairesi mahkeme kararını bozdu. Kararda kira süresinin 2 yıl olduğu, davacıların el atmanın önlenmesine yönelik taleplerinden vazgeçtiklerini beyan ettiğine dikkat çekildi. Kararda davalının elbirliği maliklerinden yalnızca biriyle kira sözleşmesi yapmakla kötü niyetli olduğunun ve her bir ortağın veraset ilamındaki payı oranında ecri misil talep edileceğinin kabulü gerekir. Her ne kadar dava dışı müfidenin yaptığı kira sözleşmesi geçersizse de bu husus dava konusu yapılmaktan vazgeçilmiştir. Hal böyle olunca ecri misil sistemi yönünden yukarıda yazılı ilkelere göre inceleme yapılarak sonucuna göre bir karar verilmesi gerekirken yazılı gerekçeyle sonuca gidilmesi doğru değildir ifadeleri yer aldı. Davalı kararın düzeltilmesi talebiyle Yargıtay'a başvurdu. Yargıtay 8. Hukuk Dairesi emsal nitelikte bir karara imza attı. Kararda çekişme konusu 16 parsel sayılı taşınmazın davacıların murisi adına kayıtlı olduğu anlaşılmaktadır. Kayıt maliki tarafından 1 Mayıs 2005 başlangıç tarihli ve 3 yıl süreli yazılı kira sözleşmesiyle davalı şirkete kiraya verildiği hususunda taraflar arasında uyuşmazlık bulunmamaktadır. Geçerli olan bir kira sözleşmesi ya tarafların birbirine uygun fesih bildirimiyle ya mahkeme kararıyla ya da kiralanın yok olmasıyla sona erer. Kayıt malikinin 2007 tarihinde vefat etmesiyle tüm mirasçıları kiraya veren sıfatını kendiliğinden kazanırlar. Mirasçılardan biri tarafından Muris'in ölümünden sonra yapılan kira sözleşmesi, kayıt maliki ile yapılan 1 Mayıs 2005 başlangıç tarihli kira sözleşmesini sona erdirmez. Hal böyle olunca davalının dava konusu taşınmazı 1 Mayıs 2005 başlangıç tarihli kira sözleşmesine dayanarak kiracı sıfatıyla kullandığı bu seferki incelemeden anlaşılmakla davalı vekilinin karar düzeltme isteminin kabulüyle 1. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kararının onanmasına oy birliğiyle hükmedilmiştir denildi. Bültenimizi sunduk. Yarın buluşmak dileğiyle güzel bir bayram akşamı geçirmeniz dileğimizle. Hoşçakalın.